Ali Aras ya anneciğim yine Tom oynuyorsun ama sen. Of Ali Aras. Bak karnını doyuruyor. Tom'a yemek yediriyor. Ali Aras saat kaç oldu anneciğim? Artık senin uyuman gerekmiyor mu?
Aa!
Oğlum bana niye cevap vermiyorsun?
Birinin birine oldu.
Ali Aras, Tom'u izleye izleye kafayı yedin oğlum.
Aa, Tom iki yaşındamış.
İkinci seviyeye mi geçtin?
Evet.
Hmm.
Aa, bu paralı. Çok eğlenceli, bu kalamıyorum.
Bırakamıyor musun? Anneciğim, bırakamıyorum diye bir şey yok işte Ali Aras. Artık uyuman lazım. Of Ali Aras, şimdi uyusan sabah uyanınca oynasan olmaz mı annem?
Ya. Olmaz.
Niye olmuyormuş?
İşte.
Anneciğim olmaz öyle. Hadi bırak bak Tom yemeğini yedi.
Hayır.
O Tom'un da uykusu gelmiş. Bak Tom da esneyip esneyip duruyor. Hadi Tom'u da uyut, sen de uyu.
Ba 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 ba.
Ya oğlum ne yapıyorsun? Bir uyutuyorsun, bir uyandırıyorsun. Ali Aras ya deli yaptın Tom'u, deli yaptın oğlum.
Ba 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 ba.
Ne hale getirdin şu Tom'u?
Anne bak böyle yapıyoruz.
<laughs> Ya Ali Aras ya. Işığını kapatıp kapatıp açarsan öyle olur çok tabi. Tom uyku delisi oldu Ali Aras. Sen de uyku delisi oldun. Hadi bakalım, hadi bırak artık.
Anne, anne bu uyuyacak.
Hadi oğlum, hadi anneciğim.
Anne iki iki kere uyuyacağız. Anne ben uyuyorum.
Bak Tom uyudu, hadi sen de uyu. Ha, ikiniz beraber mi uyuyacaksınız?
Evet.
Tamam hadi iyi geceler ikinize de. Neyse Ali Aras uyumuşken ben şu telefonu kapatayım. Telefonun şarjı bitmesin ya. Hah, Ali Aras da uyudu. Ben de artık gidip uyuyabilirim rahat rahat. Oh be, çok uykum geldi. İki saattir Ali Aras'ı uyutmaya çalışıyorum. Ay.
Tom niye beni arıyor ya? Uykumu da veremem ki uyumadı. Onu kapatayım uyuyacağım. Ya Tom niye gene arıyorsun ya? Ki neyse arayayım ya. Benim bir tek sana. Alo.
Alo. Yemeğimi yedirdin ama beni tuvalete götürmedin Ali Aras. Çok tuvaletim geldi. Lütfen beni tuvalete götür, dayanamayacağım. Ali Aras, çok tuvaletim geldi.
Tom dur dur. Ne içersin arıyorsun?
Ne saçmalaması ya? Tuvaletim geldi diyorum sana, anlamıyor musun beni? Hemen kapıyı aç. Geldim diyorum, duramıyorum.
Tamam Tom tamam tamam. Anne ses. Tamam Tom ya ama sesi de annem uyuyor.
Hadi ya kapıyı aç hadi, dayanamıyorum hadi.
Tamam tamam. Biz de mi tuvalet yapacağız sanki ya, Allah Allah. Sessiz olmam lazım. O sesler duyuyor. O zaman ne lazım? Uyu uyu. Tom unutmuşum ya. Uyumuşum. Tom.
Ali Aras çok Sana neden kapıyı açmıyorsun? İki saattir kapıda bekliyorum ben.
Ya Tom, Tom valla annem sesimi duyunca gittim odaya ya.
Altıma yapacağım. Ya ne demek annem sesimi duydu ya? Hadi Ali Aras hadi bekliyorum. Çabuk aç şu kapıyı.
Sessiz olmam lazım. Yapıyorum. İyi sessiz açalım herhalde. Ama hoş geldin.
Öf Ali Aras çok sıkıştım. Hemen bana tuvaletin yerini göster. Hemen tuvalete girmem lazım.
Tuvalet, tuvalet, tuvalet burada.
Çok acil, çok acil. Burada mı? Ay hemen gireyim içeriye. Aras dostum kapıyı açamıyorum. Hadi yardım et bana. Aç şu kapıyı aç. Ay, ay tamam ben gidiyorum. Aa, bu sesler ne ya? Anlamadım ben gecenin bu saatinde bu sesler ne? Aa oğlum Ali Aras ne yapıyorsun orada? Anneciğim tuvaletin kapısının önünde niye bekliyorsun?
Hı, bir şey ben e, bir ben beklemiyorum ki.
Anneciğim gecenin bu saatinde sen niye burada durmuş bekliyorsun oğlum?
Anne seni uyandığını bekliyordum.
Ben uyan, benim uyanmamı bekliyordun. Burada mı bekliyorsun benim uyanmamı? Öf Ali Aras saçmalama ya. Sen benim uyanmamı beklesen yanıma gelirsin, beni uyandırırsın. Hem sen uyumuyor muydun? Niye uyandın? Niye tuvaletin önünde bekliyorsun? Ali Aras doğruyu söyle bana.
Anne bir tane arkadaşım geldi. Bu beni reddeverdi. O yüzden ben de okudum. Tuvalete gitmek için kilitlemiş. Ben seni uyandırmadım. Ben de buradan bekliyorum seni.
Ali Aras senin gecenin bu saatinde hangi arkadaşın bize gelip de tuvalete girecek oğlum? Bana doğruyu söyle artık.
Anne! Anne Pirisu nerede?
Ali Aras inanmıyorum.
Pirisu nerede?
Ali Aras söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum. Geçerli bir sebebin olana kadar sana inanmıyorum. Çabuk doğruyu söyle bana. Kim var içeride?
Hiçbir şey.
Ali Aras dedim, doğruyu söyle.
<laughs> Hiçbir şey. Tom'un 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 tuvaleti de.
Ne? Tom'un tuvaleti mi gelmiş? Oğlum Tom'un tuvaleti geldiyse bizim evimizde ne işi var ya?
Anne buna yemek yedirdim de buna tuvaletimi yaptığımı unutmuşum.
Hii, oyunda hem yemeğini yedirdin tuvaletine götürmedin mi? Ya Ali Aras ya.
Anne unuttum aklıma yemek mi tuvalet dedim ya.
O da geldi bizim evin tuvaletine mi girdi?
Evet.
Öf Ali Aras ya, tuvaleti daha yeni temizlemiştim oğlum. Şimdi geldi Tom evin her yerini batıracak ya. Tom'un bizim tuvaletimizde ne işi var oğlum ya? Öf Tom, Tom hadi çık.
Anne.
Hadi çabuk çık Tom.
Yok.
Ay gör ki tuvaleti ne hale getirdi Ali Aras.
Aa, ışığı kapat.
Ne yapacağız şimdi, ne yapacağız? Tuvaletin her yerini batırmıştır o. Tom, Tom hadi ya, hadi bitmedi mi artık, hadi çık. Bak Ali Aras'ın tuvaleti gelmiş Tom, hadi seni bekliyor. Öf tamam ya tamam, bir tuvalette bile rahat bırakmıyorsunuz, tamam çıkıyorum. Üf. Hadi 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 Tom hadi.
Ali Aras dostum, teşekkür ederim ya beni tuvalete getirdiğin için. Çok iyi geldi bu bana. Çok rahatladım. Oh, artık evime gidebilirim. Ya Tom, evinden buraya tuvalete girmek için mi geldi? Senin evinde tuvalet yok mu? Ya varım, Ali Aras beni tuvalete götürmedi. Karnımı doyurdu ama beni tuvalete yaptırmadı. Ben de buraya geldim, ne var işte. Of Tom, hadi hadi git artık, hadi git. Gecenin bu saati olmuş, tuvalet için bizim evimize geliyorsun ya.
Tamam. Ana
Ali Aras, sen de bir daha şu Tom'un oyununu oynama. Ne? Oyunumu oynamayacak mı? O zaman gitmem gitmem, burada kalırım. Ali Aras benim oyunumu oynayana kadar gitmem. Ay Allah'ım Tom, Ali Aras gördün mü, başımıza bela yaptık biz bunu ya. Tamam Tom tamam, senin oyununu da oynayacak, senin yemeğini de yedirecek, seni tuvalete de götürecek. Tamam sen yeter ki git.
ben gidi götürüyorum.
Tamam o zaman, eğer oyunumu oynarsa Ali Aras bak bu sefer sakın beni tuvalete götürmeyi unutma, tamam mı dostum? Hadi ben gidiyorum.
Tamam.
Puf.
Lan
Evet anneciğim, kayboldu.
araba akıllandı.
Sonunda kayboldu. Akşam zorla yatırıyorum. Yatıyorsun, bu sefer de Tom için uyanıyorsun ya. Sabah, akşam, öğlen her tarafımız Tom oldu. Sürekli Tom, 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 Tom. Bıktım artık. Hadi bakalım.
Hayır, hayır, hayır ben, hayır, hayır, Atlas'ı uyandıracağım.
Hadi git. Git bakalım, git. Git hadi git uyu. Hayır. Atlas'ı niye uyandırıyorsun oğlum? Bak Atlas.
Tom'u da açacağım.
Ali Aras saçmalama ya. Öf, hadi bakalım.
Ay, yapmadım.
Hadi yatağına geç. Ali Aras gel diyorum sana ya. Gel. Ay oğlum ya. Zaten zorlu yutmuştum seni. Tamam o zaman git. Git benim yanımda yatıracağım seni. Ali Aras. Neyse ben gideyim de şu telefondan en iyisi alayım. Şu oyunu sileyim de kurtulayım ya.
Hayır, hayır, hayır.
Nerede bu telefon? Ha. Ne hayır ya, ne hayır. Ali Aras bak, Tom'u silmezsek eğer bir daha gelir, tamam mı? Bu sefer sen uyurken yine seni uyandırır anneciğim.
Ama ama dönüştü çünkü oyunu e, oynarsan hemen senin evine demişti.
Evet anneciğim tamam. O zaman geceleri silelim, gündüz yükleyelim, tamam mı?
Tamam.
Aferin anneciğim, aferin, anlaştık.
Anne dönüştü.
Tamam, bir daha Tom'un adını duymak istemiyorum Ali Aras, tamam mı? Bitti, bitti.
Tamam.